Bugün G T A beşte bir gün ama ne oldu bir gün? Bir şey oldu bir gün. <laughs> Ne oldu Allah aşkına ya? Bir video çekemedik ya. Nasıl? Bu arada bugün e, yanımda Emir var. Kankama, kankam yanımda.
Evet.
Selamun aleyküm.
Ay,
Şimdi bu arada bu video çekmek çok zor oldu. Ya kamera gidiyor ya oyun kapanıyor yani.
evet.
Ne oldu?
Yine mi bir şey oldu? Allah'ım yarabbim.
Oğlum olmadı ya. Şimdi oyundayız da tampon falan kapı her şey gitti yani. Kapı kapı tampon cam falan filan.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Oo teşekkür. Öldü kanka.
Bildirimleri de açın bu arada.
Ne?
Yoksa evinize gelip sizi korkuturum.
Nasıl?
Ben şu an senin evindeyim ama neredeyim bil bakalım.
Yanımdasın.
Hayır. Yukarıya bak.
Baktım. Tavan var. Tavanda mısın?
Tavan arkasındayım. Hıyar.
Tövbe ya.
Evdeyim. Nerede olacağım Efe?
Arkadaşlar bugün parkur günü. Bakın buradan falan her yerde oyun. Bu arada cin çağırma videolar gelecek. O da Emir'le gene. Uçtuk uçtuk uçtuk. Sıkışma sıkışma sıkışma. Bu kötü G T A beş bu arada.
Evet, çakmasını oynuyor.
Niye söylüyor?
Paramız gibi.
Bu oyuna da otuz lira verdim yani.
Bu arada ben senin videoları çekiyorum.
Ne?
Ben senin videolarını şu an izliyorum.
Vallahi mı?
Evet.
Yemin et.
Evet, ben
Ne? Ne oldu?
Niye konuşmadı? Ben?
Bilmiyorum ki. <laughs> Oy Tokyo Drift. Gelin bir uçak alak. Uçakla da drift, drift falan atak. Artık patla aşağı El Fatiha. Haberiniz olsun. Onu söyleyeyim ben.
Başka söyleyeyim.
Arkadaşlar bu arada iki dakika videoyu böldüm. Lütfen şu anda like atıp abone olun. Bay bay. Devam. Evet. Başla.
Ama sonunda çıkacak.
Emir.
He.
Bu çektiğimiz videoyu da izle.
Ne?
Bu çektiğimiz videoyu izle diyor.
Tamam.
Allah yavaş yavaş yavaş. Arabayı patlatacağız bugün ya.
Tamam lan. Evet.
Ne diyor? Yani kaç gün sürer?
Ne?
Yayınlanması kaç gün sürer?
Kanka yarım saat, bu video bittikten yarım saat sonra e, yayınlanır.
Ha, yarın saat sonra yayınlanır.
Bu video bittikten yarım saat sonra yayınlarız.
Tamam. Efe.
Allah ölme bak yeni uçak almış.
Efe.
He.
Hani şey yapacağız ya, ben yarın okula şeyimi götüreceğim. Bunu saati beraber şey yaparız. Konuşuruz, yakalım. Gerçekten ben
Şimdi şunu patlatalım, uğraşma.
şaka ya, şaka yapıyorsun gerçekten.
Ne?
Şaka yapıyorum, yalanlar. Senin gibi yapıyorum.
Evet yemin ederim videodayız.
He, o zaman ben bunları
Ses gelmiyor mu?
geliyor, geliyor. O yaptık sesi. Şimdi daha net geliyor.
Arkadaşlar şimdi uçağa bindik. İnşallah ölmeyiz yani El Fatiha alırız. Onu söyleyeyim. Emir.
Ha.
Bu videonun adı azıcık garip olacak. Söyleyeyim mi adını?
Evet.
Emir.
Kankamla bir gidiyor.
Eh işte tamam. Kankamla bir G T A beş. Ama çakma.
Ha, öyle dedim.
Arkadaşlar like atarsanız bu uçak düşmeyecek.
Aa, aa.
Ne oldu?
Elimi kırdım.
Ne?
Elimi kırdım.
Helal olsun kanka belli kırdı. Nasıl becerdiniz acaba?
Elimi dolduruyor. Hı.
Arkadaşlar eğer abone olmazsanız bu uçak on saniye içinde düşecek. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, bir, sıfır, iki, <laughs> ne, iki, bir, iki, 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 üç.
Abone olmazsanız şu anda kapatıyorum.
Abone olmadınız, uçak patladı.
Efe, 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 bay bay.
Ne? Ne oldu? Yok ya sen kapatma.
<laughs>
Ee, arkadaşlar biz şimdi burada kaldık.
Efendim.
Ben bir hileyi açıp geleyim. Arkadaşlar şimdi de e, motor aldık. Bu arada motorun sesini dinleyin. Bu nasıl ses? Bakalım. Gidince nasıl ses yapıyor. Gene aynı rampadayız. O ne lan? Tövbe yarabbim bu çok garip.
Efe küfür etme.
Ne?
Küfür etme. Atılacaksın YouTube'da.
Tamam ya. Onu etmedik zaten. Uy! Uhu! Orada nasıl durdu? Ee, öleceğiz büyük ihtimal. Aa ölmedik lan.
Efe ters takla kokuyor.
Ne?
Ters takla kokuyor. Ters takla konuşuyorum.
Ne diyorsun oğlum ya?
Efe. Koltuğundan düşüyorum diyor. Ters mi? Aa!
Helal olsun. Nasıl becerdiysen artık yani.
Ya ben buraya nasıl yaptım? Aklım şaştı. Bak araba şu an ters takla. Oradan
Bu arada arkadaşlar bu videoda bu videoda sponsoru olan Lenovo'ya çok teşekkür ediyoruz. Tabletiyle şu anda Lenovo'da şey yapıyoruz, video çekiyoruz. Ne diyor?
Yuh.
Ne diyor?
Yuh. Niye sponsor almıyor?
Nasıl?
Video gidiyor o zaman.
Ne?
Hiç video gidiyor. Sponsor alma.
Ne dedin?
Sponsor alma. Beş saat video gidiyor.
He tamam. Arkadaşlar sponsorumuza teşekkür ediyoruz ama almıyoruz. <laughs> Haberiniz olsun. Oğlum şaka da ne alaka Allah aşkına?
Efe.
Motor şey çok garip ya.
Bu sesler için özür dilerim.
Ne? Arkadaşlar bu arada bu video sponsor yoktur. Sadece eğlendirmek içindir. Ne diyorsun Allah aşkına?
Yemek sesi videosu olsun.
Ne?
Ben ne diyorum? Her ne çıkıyorum
Ne diyorsun Allah aşkına ya?
Ses gelmiyor mu?
Yok. Şimdi arkadaşlar diğer bir parkurumuza geçiyoruz. Videoyu...
Görmüyorum.
Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. E, bu arada size bir tane de üst değiştirme hilesi göstereyim bakın. Galeriye giriyorsunuz G T A'da telefonda. Bu da çap, klavye, hayır, mask, short, shoes falan filan bak bir iki falan yazıyor. Şimdi bunlar İngilizce. Bak short giy. Hmm. Hangi doğru giy? Şaka. Çantayı değiştir. Mafya olarak mı? Mafya yapak gelmemiş. Ya da gelin asker olarak ya asker. Tamam. Bir altı bulsam. Ya tam buldum, kapandı.
Efe sen G T A mı oynuyorsun yoksa Minecraft mı?
G T A. Önce Minecraft mı?
Ne? Altın beyazı saklıyorsun.
G T A dedim ya. Bir de şap. Heh, tamam. Tam oldu arkadaşlar. Telefonu kapatıp.
Efe.
Heh.
Şimdi kameranın şarjı bitiyormuş.
Hayır hayır hayır. Heh, tamam, şarjı çeken yeter. Arkadaşlar şimdi bu Audi gibi arabamızla bakalım araba hangisi. Ee, arabanın kendisi kalmadı zaten. Bir bakamadık ya. Büyük ihtimal Audi ama. Heh, tam da çarptı. Helal olsun. Bu kendi kendine hızlanıyor. Hız yapmadan. Arkadaşlar şimdi çok fazla tanıt, e, şimdi çok fazla bakmadan e, devam ediyoruz. Bu arada video dokuz dakika olmuş ve benim haberim yok. Neyse.
Ne?
Şu anda e, başka arabaya geç geçiyoruz. Audi'den de sıkıldık. İnşallah B M W falan gelir abi ya. Heh, arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi Emir'in dakikası bitti, ben onu arayacağım. Arıyoruz. Hadi lan aç valla. Açmazsan sen de verme. Bu değil motor iyiymiş ya.
Efe.
Hı.